Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Ben çok çok daha iyiyim çok şükür. O yüzden de bugün gezmeye çıktık. Burada Augsburg'da Turkish Street Food Festivali var. Oraya geldik. Biraz bir şeyler yiyelim. Bu arada hiç sallanmıyorum diye bir şey yok.
Jetzt gerade habe ich auch Hunger bekommen.
Hala biraz sallanıyorum ama en azından yürüyebiliyorum artık. O yüzden. Hı?
Gut so. Schauen wir erstmal durch.
Ya. <laughs> Orada ne yazıyor biliyor musun? Denizi siz hayal edin yazıyor. <laughs>
Hier riecht's nach Muscheln.
Ja, nach Fisch. Willst du Fisch?
Nein. Aber ich will Quallen essen.
Selam. Ertesi günden merhabalar. Dün hiç çekim yapamadım. Street Food Festivali'nde. Biz gittik. Balık ekmeği göstermiştim galiba. Oturduk balık ekmeğimizi yedik, söylemesi ayıp. Canım da çok çekmişti bu arada. Geçen hafta mı ne bir YouTube videosu izlemiştim. Ebru Ergüner'in, belki tanıyorsunuzdur. Balık ekmek yemişti. Sonrasında da turşu suyunu içmişti. Aşırı derecede canım istemişti o andan itibaren. Ve dünkü gittiğimiz Street Food Festivali'nde Allah'ıma çok şükürler <laughs> olsun vardı. İşte onu çektim sizlere. Ondan sonra çadırda oturduk, bayağı bir muhabbet ettik. Sonra çadırdan çıktık tekrar bir şeyler almak için ve ne görelim, ortalık kaynıyor. <laughs> Yani biz orada yemeğimizi yerken birdenbire çok dolmaya başlamış. Hatta birkaç bir şey daha almak için sıralara girdik. Hepimiz bölüştük. Birisi o sıraya, birisi o sıraya falan girdi. Galiba rahat bir saat falan sırada bekledik. Yani sırada falan beklerken de ne çekeyim ki? Zaten ondan sonra da çıktık oradan tekrar. Çok güzeldi gerçekten. Keşke hafta sonu hava daha güzel olsaydı. Böyle bir iki gün gitmek daha mantıklı olurmuş. Hani bir günde hepsini yiyemezsiniz ama böyle tatmak istediğim ya da gezmek istediğim standlar vardı aslında. Ama işte o gün hepsini sığdıramadık. Sıra beklemekten vakit kalmadı çünkü.
Ama daha önce de zaten gidemezdim çünkü baş dönmesinden dolayı. Dün oraya gitmekle pek de iyi yapmamışım. Onu da fark ettim maalesef. Bugün direkt faturası kesildi. Dün o kalabalıkta olmak, o kadar ayakta durmak hiç ama hiç iyi gelmemiş. Böyle arada sırada baş dönmelerim hala oluyor tabii ki ama o kadar şiddetli olmuyordu artık. Rahatlamıştım biraz. Fakat bu sabah bir kere daha böyle beni güzel salladı. Ayakta olsaydım hiç şansım yoktu. Direkt küt diye giderdim. %100 eminim çünkü yataktaydım. Sude de yanımda yatıyordu. Vural da Sude'yi uyandırmak için yanımıza girmişti. O kadar şiddetli başım döndü ki Vural'ı bile tuttum, yani kolunu tuttum. Yani yatağın içindeyim ama sanki bir yerlere uçacakmış gibi hissettim resmen. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Son videoda sizden dua istedim. Hani daha hızlı iyileşeyim diye. Sadece bir kişi, o kişiyi de zaten blokladım çünkü yazdığı şeyler çok hoşuma gitmedi. Tabii ki Allah beterinden korusun. En son yüklediğim videoda da söylüyorum. Yani bunun beteri var. Her şeyin her zaman bir beteri var. Ama benim için şu an şu yaşadığım sağlık sorunu benim için hem korkutucu hem benim için şu an kötü, yani yaşam kalitemi çok etkiliyor. Onu söylemiştim zaten. Böyle çaresiz bir hastalık olmadığını ben de biliyorum. Geçici bir şey olduğunu ben de biliyorum. Çok kötü bir şey olmadığını ben de biliyorum. Fakat işte bu doktorun onu yeme bence. Bayağı uzun süredir.
Das andere,
Ist das andere komplett zu?
das ist ein Schrank.
Achso, onu alabilirsin o zaman, onu bırak ama.
Das ist eiskalt.
Beni sadece şey korkuttu biraz. Hani doktorun işte MR'a gir bence yine de bir baktır falan demesi beni biraz korkuttu. Ben o tarz şeylerden hiç hoşlanmam. Tedbir amaçlı olduğunu biliyorum. Doktor da bana zaten %99.9 bir şey çıkmayacak dedi. Ama onun düşüncesi bile nasıl desem insanı tedirgin ediyor ister istemez. Ama çaresiz bir şey olmadığını şu an ve çok kötü bir şey olmadığını ben de biliyorum. Sadece çabuk iyileşmek için dua istedim sizden. Hani öyle çok kötü bir hastalığa kapılmışım gibi davranmak istemedim ya da öyle size öyle yansısın da istemedim. Bu hastalığı meğer geçiren çok çok insan varmış. Ona biraz şaşırdım açıkçası. Benim yakın çevremde de geçirenler oldu ama o zamanlar bile hani çok şaşırmıştım. Yani nasıl öyle bir şey olabilir falan diye. Başıma zaten hiç gelmeyecek düşündüğüm için, öyle zannettiğim için Böyle birden başıma gelince tabii ki bir sarsıldım yani. Bence normal. Nasıl desem? Yani biraz üzülmem, sarsılmam, tuhafıma gitmesi bence normal. Öyle, onu bir daha bir söylemek istedim. Onun haricinde her şey iyi, iyiye gidiyorum. Dediğim gibi hala baş dönmelerim oluyor. Şu ara hatta yani 2 gündür baş dönmesinden daha çok baş ağrısı var. Ama şunu fark ettim. Böyle yavaştan yavaştan buralarımda falan, şuralarımda bir yanma hissediyorum. Yani böyle grip olacakmış gibi. Ve büyük bir ihtimal bu kulağımın içindeki sorun en baştan beri oradan kaynaklanıyor. Galiba çok ya içimde böyle bir iltihap var hani şu çevrede. O yüzden oldu. Ya da bilmiyorum, ya da çok kötü grip olacağım. Yani ikisinden biri. Öyle hissediyorum şu an. Öyle kafam da o yüzden galiba o kadar çok ağrıyor. Ama iyiyim. Yani böyle yatıp uyumam gereken ya da yatıp da kalkmamam gereken bir durum yok şu an. Ayaktayım. En önemlisi de o benim için şu an, yani ayakta olabilmem. Öyle ama yavaş yavaş yapıyorum her şeyi. Çünkü her an yine tak diye o şiddetli baş dönmesi gelip beni yere yatırabilir. O yüzden dikkatli davranmaya çalışıyorum. Araba kullanmıyorum. Araba kullanmam yasak. Öyle yani yavaş yavaş yine bir şekilde eski rutinimize döneceğiz. Evet, öyle. Onu demek istedim. Defne okuldan geldi. Hala bir şeyler yiyor. Şu anda elma ezmesi yiyor. Ondan önce sandviç vardı, onu yedi. Dersine başlasa aslında bir an önce iyi olacak. Okey? Ya. Ben de birazcık etrafı toparlayacağım. Ondan sonra da bugün ne pişirsek onu düşüneceğiz. Kardeşim dün mantar toplamış. Bana da verdi sağ olsun. O mantarla artık bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şu an en büyük ümidim düşmemeniz. <laughs> Çünkü farklı farklı şeylerden bir şeyler kurdum. Sizi de onun üstüne koydum. Yani her an patır kütür her şey yıkılabilir ama inşallah idare ederiz. Az önce alışverişe çıktık. Dükkan dükkan gezdik. Artık Artık. Yani artık derken aslında Vural bunu her zaman yapmak istiyordu. Fakat ben her zaman böyle işte ne lazımsa o an, o gün gidip alıyordum yani. Hiç böyle aksiyonlara falan bakmıyordum. Ama artık dedim niye olmasın? <laughs> Enflasyon, her şey çok pahalılaştı. Yani aslında şu an bu durumlarda indirimlere bakmamak aptallık olurdu. O yüzden Vural indirimlere bakmış. Nerede ne indirim var, neyin nerede indirimde, onların hepsini bir kenara yazmış. Ona göre alışveriş yaptık ve yarın ne pişireceğimize göre alışveriş yaptık. Artık buzdolabımız da çok küçük olduğu için böyle büyük alışverişler yapamıyorum. Nasılsa her gün bir şekilde alışverişe çıkılıyor. O yüzden ne pişireceksem o gün alıyorum artık. Geri kalan işte kahvaltılık şeyler falan, onlar tabii ki evde bulunuyor ya da standart şeyler işte un, şeker falan, onlar hep evde bulunuyor. Ama pişireceğim şeyler olacaksa hani mesela diyelim ki ıspanak ya da fasulye veya et, onları pişireceğim gün alıyorum. Hem böylelikle çöpe bir şey gitmiyor. Hani daha önce ben böyle haftalık alışverişler yapıyordum. Buzdolabı da büyüktü, müsaitti. Bu sefer araya bir şey giriyordu. İşte o kafamda kurduğum plan uymuyordu. Bu sefer çöpe gidiyordu, bozuluyordu mesela. Belki de böylelikle ondan da birazcık kaçınmış oluruz diye böyle yapmaya karar verdik artık. Hem bakalım belki daha tasarruflu olur ki yani sadece gerçekten pişireceğin şeyleri alıp çıkarsan dükkandan, her seferinde yok onu da alayım şunu da alayım yaparsan o zaman tabii ki her gün 30-40 euro harcarsın. O da çok da tasarruf olmaz yani. Her neyse, uzun lafın kısası alışverişe geçeyim. Şöyle bir çanta dolusu alışveriş. Şimdi öncelikle Netto'dan başlamak istiyorum. Netto'dan böyle iki paket Toffifee aldım. Bunlar normal fiyatta 1.49'du. Böyle bir tane Alaska Seelachs Aufstrich. Ekmeğin üstüne aşırı lezzetli. Ben çok seviyorum. Bu 1.19'du. Sonra 1.49'a sarımsak aldım. Salam aldım. Hindi salamı. Şurada yukarıda da görebiliyorsunuz. Hindi. Çocuklar için böyle bir Esspapier aldım. Süt aldık. 2 tane süt. Netto'dan. 10 tane yumurta. Kızlara şöyle birer cheese tiger aldık. Bunları kreşe ve okula götürmesini çok seviyorlar. Sonra tereyağı da aksiyondaydı. Şöyle Megle'nin. 2.22 idi. Normalde 3 eurodan aşağı kolay kolay bulunmuyor artık. O yüzden 2.22 bayağı iyi bir fiyat. Onun haricinde Netto'da bir de Nutella'lar indirimdeydi. Nutella'lar ne kadardı? 1.88'di galiba.
Nutella. Evet, tanesi 1,88'di. Biz toplamda 3 tane aldık. Netto'dan bir de böyle dilim ekmek aldım. Çocuklara okula, kendime kahvaltıya. Şuraya koyayım. Bir de çocukların sevdiği salamdan aldık. Bu indirimde değildi. Bunun normal fiyatıydı. Ve şu iki şeyi de aldım. Hähnchenkasla, ben bunu da hiç denememiştim daha önce. Merak ettim tadını, o yüzden aldım. Bir de şöyle hindi salamı. Bunları ve böylelikle Netto alışverişimiz bitti. Netto'da ne kadar harcamışız? Toplamda 39 euro 61 sent harcamışız Netto'da. Sonracığıma Rewe'ye geçelim. Rewe'den dayanamadım. 2 paket şu kiwi berry'lerden aldım. Yani kiwi'nin şöyle küçük hali. Şöyle yandan göstereyim. Aşırı lezzetli, aşırı güzel bir şey yani. Bundan şöyle önüme böyle bir kase koysanız hepsini yerim. Gerçekten şakasız. Onlar ne kadardı? Onlar biraz pahalıydı. Tanesi 2,49 bunların. Yani içinde de çok fazla yok. 125 gram. Yani şaka gibi. Böyle ama yani illa çok yemek istediğim bir şey varsa o zaman veririm o parayı, yani kıyarım. Sonra muz aldık. Muzlar indirimdeydi Rewe'de. 1,99'du kilosu. Biz 2,05 euro vermişiz. Chiquita muz olduğu için hani indirimdeydi dedim. Normalde daha ucuz muz da var ama onların hepsi komple bitmiş. Sadece Chiquita vardı. O da ama Allah'tan yine indirimdeydi. Rewe'den elma aldık ve iki tanesi ezildi. Yani göstereyim derken şurası açıkmış. İki tanesi düştü. Neyse. Şöyle elma. Artık eski elmalar da yok. Yani eskiden elmalar biraz daha mı farklıydı? Bana mı öyle geliyor? Ben mi, benim mi ağzımın tadı değişti? Anlamadım gerçekten ama bilmiyorum yani. Bir türlü elmanın tadını alamaz oldum bu aralar. Sanki tatsız elma yapmışlar. Böyle tuhaf. Sonra Rewe'ye gitmemizin asıl sebebi çikolataların indirimde olması. Choco Crossies aldık. 2 paket. Her şeyden 2 paket aldık. Sonra Kinder Country 2 paket. Bunlar ne kadardı? Kinder Country'ler bir, yani her şey 1,49, evet. Sadece Choco Crossie'ler 1,39'du. Geri kalan her şey 1,49'a düşmüş. 1,49. 1,49. Yani gerçekten normalde 2,49 falan mı normalde? Öyle bir şey olması lazım. Bayağı pahalı. Rewe'de 22 euro 69 kuruş harcamışız. Ve son olarak Edeka. Edeka'da da 10 euro 21 sent harcadık diye biliyorum. Hatırlıyorum tam tamına. Ama kasa kağıdını bulamadım. Edeka'ya da Rama yüzünden gittik. Ramalar 1 euro 11 sente düşmüş. O yüzden hemen 4 tane aldım.
Her zaman her zaman lazım oluyor. O yüzden dedim alalım, depolayalım. Yani biraz yerim var. Hani öyle çok çok depolayacak yerim yok. Ama bu işte Nutellaları, ramaları koyacak yerim var yani çok şükür. Çocuklara şundan aldım. Artık bunların hepsi veggie. Artık yani hemen hemen hiç yani jelatinli bir normal standart Haribo'lar kaldı galiba. Ama bu tarz şeyler artık hep veggie, o yüzden gönül rahatlığıyla alabiliyoruz. Bir de ne çıkmış, ne çıkmış arkadaşlar. Edeka'da Feige Apfel. Yani incir, elma, tatlı Red Bull'lar çıkmış. Ve şu an Edeka'da 88 kuruş. O yüzden bence <laughs> denemek istiyorsanız Edeka'ya koşun. Şu an orada 88 sente düştü. Birer tane aldık. Denemelik, tadı hoşumuza gidecek olursa yarın gider birkaç tane daha alırım mutlaka. Evet. Yemeğimizi de yedik. Söylemesi ayıp. Bugün döner aldık. Bugün baş dönmelerim yine birazcık daha şiddetli olduğu için hemen mutfağa girmek istemedim. Vakit de kısıtlıydı. O yüzden öyle. Bugün döner kaçamağı yaptık. Yavaştan yavaştan diyete dönmenin de zamanı geldi de geçiyor aslında ama yani hastayken bir türlü insan diyete odaklanamıyor. Zaten şu an böyle bir veriyorum bir alıyorum, böyle vücutum çok dengesiz şu an, hissedebiliyorum bunu. O yüzden tam tekmil iyileşeyim, ondan sonra bakarız artık. Şu an manzaram o kadar rengarenk ki size göstermem lazım. O kadar güzel ki sonbaharın işte bu güneşli havaları beni acayip mutlu ediyor. Bu hafta da şansıma komple güneşli. Evet, göstereyim. Bu hafta bol bol artık dolaşırız, gezeriz. Ormana gideriz. Birazdan da ormana gideceğiz zaten. Kamerada pek gözükmüyor sanki ama rengarenk. Çok güzel. Kameranın ayarından oynadım biraz. 4K yaptım. Ama iyi bir fikir miydi bilmiyorum. Çünkü aşırı yakınlaştırıyor. Ve bir tuhaf oldu sanki. <laughs> Ama şu renkleri hani kamerayı ayarlarsam belki bu bahsettiğim renkler daha güzel gözükür. Daha güzel belli olur diye uğraştım ama öyle değil sanki. Bir bakın isterseniz.
Papa, machst du meinen Reißverschluss zu?
Nein, bekleyin.
Ja, Eispilz, Steinpilz, aber der ist schon tot. Bak, bu Steinpilz. Ama bu ölmüş bile. Kafası şey falan durmuyor. Bak altı böyle oldu mu? Sünger gibi.
Okay.
Bir de üstü bak elle ne kadar sert aslında. Steinpilz. Bak burası da böyle şey oluyor. Böyle mustarım oluyor. Ben internette o kadar çok video izledim ki yani burada olabilir bak. Bu yani bu ölmüş, bunu bırakalım hayvanlarımız.
Mama, ich will etwas sammeln. Mama, kommen wir da lang?
Yok, şöyle gideriz herhalde Defne.
Nein.
Doch.
Ist ein weiter Weg.
Schau, Walderlebnispfad.
Darf man da nicht hin?
Doch.
Aber wir...
Ama bak orası kapalı, gördün.
Ja.
Bak orada şey var. Absperrung var. <laughs> Yerim seni. Sude, sing mal dein Lied, dein Apfellied.
Ich hol mir eine Leiter und steige auf den Apfel. Und dann steige ich immer weiter, so hoch man sieht mich kaum. Ich pflücke, ich pflücke, mal über mir mal unter. Ich pflücke, ich pflücke, wie alle Köpfchen im Korb. Dann setze ich mich gemütlich auf einen dicken Ast. Ich wippe, ich
Das sind auch Pilze, aber das ist halt.
Papa, hast du schon welche?
wippe, die wipp, die wipp, die
Nee.
Darf ich mal kurz gucken?
wipp, die wipp. Ich wippe, ich wippe und fall nicht in den Raub. Auf einmal knick, auf einmal knacks, plumps, fall ich hinunter.
<laughs> Aferin, yay.
Und jetzt nur noch die Hand brauchen wir. Da steht der große Apfelbaum. Da kommt der kleine Zottelsaum. Da klettert hoch von Ast zu Ast, hat alle Äpfel angefasst. Der erste, der schmeckt so. Brrr. Der zweite Apfel, der hat einen Wurm. Igitt, igitt. Der zweite, der dritte Apfel, der ist faul.
Der dritte.
Pfui. Der zweite, vierte Apfel, der hat eine Wespe.
Vierte.
Bzzz. Der zweite Apfel, der fünfte Apfel, der ist klein, der schmeckt fein.
Der fünfte.
Mm.
<laughs> Gel aşkım, aferin sana.
Nein, noch das Pustewind.
Ach so.
Da kommt der große Pustewind.
Aber da wackelt aber der Apfelbaum, da wackelt aber der Turtelbaum, Plumps fällt der hinunter. <laughs> Mama, wenn du da bist, dann habe ich nicht Angst. Jetzt habe ich das nicht Angst.
Resmen kapımızın önünde cennet gibi bir orman. Ne güzel.
Ormanın bitirdik ya, ormanda
Kışın bile gelip burada dolaşılabilir.
Ne yok, bugün biraz sakin.
En sevdiğim.
Neyse bırak onları. Bugün biraz sakin.
Mama, komm mal her, was ich gefunden habe.
Wow.
Moos! Ich habe Moos gefunden. Was ist da drin?
Moos.
Moos. Oh mein Gott! Ich habe alles kaputt gemacht. Was soll ich jetzt machen damit?
Vural hala mantar peşinde. Bakalım bulabilecek mi mantar?
Was ist das denn? Ich mach das überall. Mama, ich mach das da überall.
Ben de şuraya birazcık oturayım. Çünkü
Ich sitze mich hoch. <laughs>
Vural, bence asıl sorun ne biliyor musun? Bence insanlar bu uzun hafta sonunda zaten toplayacaklarını topladı.
Mama, ich gehe auf.
Bence kalmadı. Ha, Vural beni duymuyormuş ki.
Wo ist Papa?
Sudaymış.
Sude, wo ist Papa? Papa ist noch ein bisschen vor. Papa, warte auf mich.
Oo. O neydi?
Papa. Korb, dann steige ich immer weiter.
Kendimi aslında daha fazla yormayacaktım.
So man sieht mich auch.
Ama dayanamadım.
Ich pflücke, ich pflücke.
Yarın için çamaşırları ayırdım.
Ich hole mir eine Leiter und steige auf den Apfelbaum, dann steige ich weiter. So man sieht mich auch.
Aslında şu ceketler için şu dolabı koymuştuk buraya.
Ich pflücke, ich pflücke mal über mir, mal unter mir.
Ama burası da dolu, burası da dolu.
Ich pflücke, ich pflücke.
Halbuki ceketleri o kadar da ayırdım.
Ja, ja,
Ama nedense hep doluyor.
Bir saniye, ben sana ona bir şey diyebilirim. Şey olanı normalde o kadar dolu olmuyor yani, geri astı mı? Ama sıkıntı olan mesela ben şimdi misal olarak diyorum, ben bugün bu ceketi çıkardım. Sen ayrıca bugün bu ceketi çıkarttın. Ayrıca şu ceket çıktı. Yani tek burada bir iki tane ceket asılı aslında.
İşte ben de onu diyorum ya.
Ya ama sıkıntı olan normalde hepsi dolapta zaten. Ben geçen gün buraya komple bak çocukların ceketleri de kendi dolaplarında normalde. Tek yarın için ben böyle bir hazırlık yaptım. Kendi ceketimi buraya koydum. Çocuklarınkini buraya koydum. O yüzden böyle dolu duruyor. Yani yanlış anlaşılmasın, ben işimi yapıyorum.
Mal auf die Hand drauf.
Yani. Şahsen şöyle isim gözüküyor. İsim gözüküyor.
Da steht der große Apfelbaum.
Şimdi Allah'ınızın aşkına ben bir şey dedim mi?
Da kommt der kleine Tannenbaum.
Tuhaf falan dedim. Orası dolu, burası dolu dedim.
Von der Gott hat alle Äpfel angefasst.
Ama nedense erkekler hep onlara bir şey demişiz gibi kendilerini korumaya geçiyorlar.
Da hatte der schöne
Demek ki onun yaptığı bir hata varmış.
Der zweite Apfel, der hat eine Uhr.
Kendini savunmaya geçiyor. Başka bir izahı yok yani. Ben başka türlüsünü anlayamadım. Her yerde de ışık açık. Elektriğimizi kendimiz yapıyormuşuz gibi. Şimdi gel bakalım hanımefendi masaya. Hadi. Akşamları şunları prova etmemiz gerekiyor. Yani ben söyleyeceğim, o yazacak. Hadi geç masaya. Ondan sonracığıma 10 dakika kitap okuması lazım. Ama Vural bugün yine biraz erken gidiyor işe, o yüzden Sude biraz sorun olabilir. Çünkü şu an saat 8, ikisinde yatması gerekiyor. Yine her zamanki gibi yavaşız. Daha tam 8 olmadı ama biraz vaktimiz var daha. Başka ne diyecektim? Öyle yani aslında onun da yatması gerekiyor ama yalnız yatmıyor. Şimdi şu an biraz Defne ile ilgilenmem lazım. Yani okuması, yazması falan gerekiyor. Bakalım bugün çocuklar ne zaman uyuyacak?
Keiner.
Onu kendin bilmen lazım yaz. Sonra bakarız. Neyi yanlış yaptın, neyi doğru yaptın.
Komma.
Da. Hı.
Habe ich das gut gemacht?
Ya.
Hast du geschrieben?
Ya. Hadi devam. Yazdın mı? En son ne yazdın?
Mit.
Okay. Dann bist du jetzt fertig. Getir bana tafel.
Aber bis.
Tamam, okumana gerek yok. Bana getir.
Evet, çocuklar uyuyor. Ben de şimdi edit yapmaya geçeceğim. Şunu fark ediyorum hep günün sonunda. Bugün yine hiç su içmedim. Ondan sonra da başım niye ağrıyor? İşte zaten baş dönmem var. Bir de üstüne böyle şiddetli baş ağrısı eklenince böyle korkularım tavan yapıyor. Sonra diyorum ki Burcu boşu boşuna korkuyorsun. Bütün gün hiç su içmedin. Bu niye şey yapmıyor ya? Bütün gün su içmedin. Yani daha neye şaşırıyorsun sen? Yani şaşıracak hiçbir şey yok. Ay, şimdi kendime büyük bir kase... Kameranın şarjı bitti. Ne diyordum? Kendime büyük bir kase su dolduracağım. Ve editin başına geçeceğim. Öyle arkadaşlar, bu vlogdan bu kadar. Kameram da şu an çok güzel çekiyor. Cildim akşamları yağ tabakası gibi. <laughs> Kusuruma bakmayın. Bu vlogu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.